İktidar ve ana muhalefet yetkilileri milletin gerçek gündemiyle, gerçek dertleriyle maalesef yakın bir şekilde ilgilenmiyorlar. Tam tersine özellikle iktidar mensupları milletin gerçek gündeminin üzerine macun çekme yarışı içerisine giriyor. Ara sıra dostlar alışverişte görsün diye bir şeyler söylüyorlar ve sadece o kadar. Her zaman ifade ettiğimiz gibi ülkenin gerçek gündemi derin yoksulluk, geçim derdi ve bu ülkede şu anda halkın yüzde kırk beşinin açlık sınırının altında, yüzde sekseninin de yoksulluk sınırının altında gelirlerle yaşam mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi veriyor olduğu gerçeğidir. İktidar her ne kadar gündemi değiştirmek için çeşitli operasyonlar yapsa da günün sonunda veya ayın sonunda vatandaşlar boş tencereyle karşı karşıya geliyor, ödenemeyen faturalarla karşı karşıya geliyor, ödenemeyen kira borcuyla karşı karşıya geliyor. İşte son olarak TÜİK'in enflasyon rakamları açıklandı. Şubat ayında yüzde beşlik bir aylık enflasyon rakamı ifade edildi. Bu ne demektir? bir Ocak'tan bir Şubat'a kadar asgari ücretin, emekli maaşının alım gücü yüzde beş geriledi. Yani yirmi iki bin yüz lira olan asgari ücretin alım gücü yirmi bir bin kırk beş liraya düştü. Peki Türk İş'in Ocak ayı için hesapladığı açlık sınırı ne kadar? yirmi iki bin yüz otuz bir lira. Açlık sınırının yirmi iki bin yüz otuz bir lira olduğu Türkiye'de asgari ücretin alım gücü yirmi bir bin kırk beş liraya düşmüş durumda. Dolayısıyla milyonlarca asgari ücretli açlık sınırının altına daha zamlı maaşlarını alır almaz düşmüş durumdadırlar. Buradan şunu söylemek gerekir. Vermiş oldukları kuş kadar zam da daha bir ay geçmeden maalesef uçup gitti. Asgari ücretliye, emekliye iki bin yirmi beş yılında yine yaşam mücadelesi, yine çile, yine hayatta kalma mücadelesi düştü. Halbuki milli görüş iktidarda olduğu zaman böyle miydi? Allah gani gani rahmet etsin. Merhum Erbakan hocamız ne dedi o dönemde? Bu maaş zamlarını vermeye imkanımız yetmez, kaynağını bulamayız diyenlere dedi ki önce vereceğiz, sonra bulacağız dedi ve bu milletin yüzünü milli görüşle güldürdü. İşçiye yüzde yüz, memura yüzde iki yüz, asgari ücretliye yüzde üç yüz yirmi maaş zamlarını milli görüş ruhuyla verdi. Yüzde üç yüz yirmi maaş zammı demek on dört bin liralık asgari ücretin elli altı bin liraya çıkması demektir. Bugünkü rakamlarla söylüyor. Bu olay Türkiye'de yaşandı. Milli görüş ruhuyla yaşandı. Merhum Erbakan hocamızın başbakanlığı döneminde yaşandı.
Yine yaşanacak, yine yaşanacak, yine yaşanacak diyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yine milli görüş var, yine refah var. İnşallah en kısa zamanda geleceğiz ve o bolluk ve bereket dönemini bu millete yine bizler yaşatacağız inşallah.